Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri. Bugünkü yolculuğumuzda durağımız Küçükçekmece ve Türkiye'nin tekstil sektöründe lider ve öncü isimlerinden bir tanesine Rifat Triko'ya sizler için konuk olduk. Yanınızda İmalat Müdürü Sayın Yılmaz Yıldırım bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında kendisinden bilgiler alacağız sizler için. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, sizi biraz tanıyalım.
Kendim şahsen yetmiş iki İstanbul doğumluyum.
Evet.
otuz dört senedir tekstil sektöründe görev alıyorum.
RIFAT Triko neler yapıyor?
Ee, RIFAT Triko tekstil sektöründe çok ciddi markalara üreticilik yapan, onlardan sipariş alıp üreten, e, triko ve örme dediğimiz, yani e, genel anlamda penye tarzı çalışan, model seçmeyen, alt grup, üst grup, genel anlamda üretim yapıp satan bir firma.
Evet. Siz de uzun yıllardır bu sektörün içindesiniz. Evet. Pandemi nasıl etkiledi sizi?
Her sektörü etkilediği gibi bizi de etkiledi. E, adetsel olarak çok etkiledi, termin olarak çok etkiledi. E bir de bizim yurt içi ve yurt dışı e, birbirine endeksli bağlantı olduğu için yurt dışında zaten e, tablo belli.
Evet.
Doğal olarak biz de etkilendik.
Peki Yılmaz Bey, üretimde nelere dikkat ediyorsunuz?
Olmazsa olmazımız zaten kalite.
Hı hı.
Tüketiciye ulaşabilecek her safhada e, kumaşından ipinden başlayan laboratuvar içeren testler, o aşamadan üstüne giyeceği kadar ki her aşamada kalite olması gereken, işte standartlar düzeyinde, e, kanunlar çerçevesinde yapılan üretim.
Evet. E, tesisinizde kaç kişi çalışıyor?
Şu anda e, triko departmanı ile beraber yaklaşık dört yüz kişi çalışıyor.
Şu anki çalışmalarınızdan bahseder misiniz? Şu an e, hangi proje üzerinde çalışıyorsunuz?
Şimdi projelerimizin çoğunu zaten pandemiden dolayı ilerletemiyoruz.
Evet.
Ee, daha akılcı, daha gözlemci, daha çözümsel e, davranmaya çalışıyoruz. Bu konuda müşteriler de aynı şekilde. Çünkü e, tüketiciler artık e, pandemiyi daha çok ön planda tuttukları için satışlara da her şeye dikkat eder hale geldiler.
Hı hı.
Bir de biliyorsunuz internet satışları çok hızlı bir şekilde ilerliyor.
Ve dolayısıyla da biz aldığımız siparişleri de hani e, en azından maddi kayıp olmadan bir şekilde bugünleri atlatmanın projelerini yapıyoruz. Başka da şu anda genel olarak hızlı bir şekilde üretim yapamıyoruz zaten.
Evet. Ee, peki ürünlere nasıl ulaşıyoruz? Ee, hangi adreslerden? Biraz da sizden dinleyelim.
Çalıştığımız markalar, bunlar kendi sitelerinde, kendi mağazalarında zaten satışlarını yapıyorlar.
Hı hı.
Bizim Rifat Triko olarak internet satışımız var. İnternet adresimizde e, yapılıyor. E, mağazadan ve internet ortamından ulaşabiliyorsunuz.
Evet.
Yani direkt çünkü bize satış yok. Biz üretim, üretici olduğumuz için e, sadece üretiyoruz.
Hı hı.
Müşterimize satış yapıyoruz. E, bunun perakende olarak veya tüketiciye direkt yapmıyoruz.
Evet. Peki sektörde e, hedefleriniz neler?
Hedeflerimiz hızlı bir şekilde büyümek. Deneyimli bir kadroya sahibiz. E, firma sahibimiz Alper Bey'den, genel müdürümüz Seçkin Bey'den, Mörş takım liderimiz Roslin Hanım'dan tutun, bizlere kadar ki ulaşan bütün süreçte ekipteki arkadaşlarımız deneyimli, bu işe uzun yıllarını vermiş insanlar. E, dolayısıyla deneyimli personelinde e, katkılarıyla uzun yıllar devam etmek.
İnşallah. Biz de Rifat Triko'ya, ekibine başarılarını devam diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Evet sevgili izleyiciler, bugün Küçükçekmece'deydik. Sizler için e, Rifat Triko'yu ziyaret ettik efendim. Aktaracaklarımız şimdilik sizlere bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.